İran Mektupları. Mektup üç. Zaki'den Usbek'e. Tebriz. Baş haremgahına bizi kıra gezmeye götürmesini söyledik, götürdü. Yolda başımıza hiçbir şey gelmediğini o sana yazar herhalde. Sıra ırmağı geçmeye gelince hepimiz arabalarımızdan indik. Her birimiz tahterevan biçimindeki birer sandukaya yerleştik. Her sandukayı da iki esir omuzlayarak ırmağı geçtik ve kimse tarafından görülmüş de olmadık. Oh sevgili Usbek, İsfahan'daki sarayında benim için yaşayabilmek ne müşkülmüş. Bir saray ki geçmişteki saadetlerimi devamlı surette bana yad ettiriyor. Arzularımı her gün daha büyük bir şiddetle kamçılıyor. Sarayın o köşesinden bu köşesine bir başıboş insan gibi koşuyor, hep seni arıyor, hep seni istiyorum. Lakin heyhat, seni bulmak bir türlü mümkün olmuyor. Sadece solup geçmiş mutluluğumun öldürücü hatıralarıyla karşılaşıyor, ölüyorum. Bazı defa seni ömrümde ilk defa nasıl kucaklayıp kollarımda sıktığım yere geliyorum. İşte burada her şey değişiyor. Kaskatı kesilip donuyorum. Bazı defa da senin biz sevgililerini birbirimizle kavga ettirdiğin yere geliyorum. Hey gidi hey! O zamanlar her birimiz güzellikte kendimizi diğerlerinden çok üstün görür, başımız göklere varırdı. Hepimiz süs ve zinetlerle kendimizi donatıp helak oluncaya kadar parıldamaya çalışır ve sonra önünde arz-ı endam ederdik. Sen ise bu ince sanatımızı büyük bir zevkle seyrederdin, bütün varlığını nasıl sarsıp seni hazla sürüklediğimizi, aşk ihtirasının kanatlarını nasıl göklere doğru sürüklediğimizi hayretle seyreder, derin bir sarhoşluk içinde mesut olurdun. Lakin çok geçmezdi ki bu suni cazibelerden hemen bıkar, tabii güzelliklerin hasretini duyar ve biz de onları arardın. Bu sebeple hüner ve marifetlerimizin eseri olan güzelliklerimizi bir hamlede devirir, silerdin. Bizi bu suniliklerden adeta yıkar, kurtarmak için çırpınırdın. İsterdin ki karşına sadece Allah'ın verdiği nimetlerle, güzelliklerle, daha doğrusu sadeliklerle çıkalım. Asla hicap ve namus duygusunu hesaba katmazdım. Bütün arzum beğenilmek, sevilmek ve seni fethetmekti. Başarı biricik emelimdi. Ne mutlu sana Usbek. Gözlerinin önünde sadece letafetler serili, sadece güzellikleri görebiliyorsun. Hoşuna giden şeyler biricik gıdan.
Biz seni uzun zamandan beri zevkten zevke koşar bulduk. Değişken ve kararsız ruhun hiçbir yere takılıp kalmadan devamlı kaynama halinde. Halbuki bizim bütün emelimiz senin tarafından sevilmek, okşanmak, buselerinle kavrulmaktı. Hepimizin senden dilendiği, istediği sadece buydu. Sen ise sonu gelmez değişimlere tutkun, her gün yeni emirler, ağırlaşan itaat şekillerinin özleyişleriyle kıvranırdın. Sana itiraf ediyorum Usbek. İçimde uyanan ve her gün şiddetini çoğaltan bir arzu ile yine senin olmak, senin tarafından çılgınca sevilmek istiyorum. Nasıl da yavaş yavaş kalbinin hakimi olmuştum. Beni önce delice sevmiş, sonra da terk etmiştin. Daha sonra yine bana dönmüş ve ben seni zapt etmesini bilmiştim. Bütün muzaffariyet benim olmuş, rakibelerime ise sadece ümitsizlik kalabilmişti. Bizim için sanki bütün dünya bizden ibaretti. Etrafımızı kuşatan şeylerin önemi kalmamıştı. Rakibelerim senden ele geçirdiğim aşkı özleri kamaşarak seyre nasıl da cesaret edebilmişlerdi. Şayet bendeki değişiklikleri açıklıkla görebilmişlerse bu hiç şüphe yoktur ki aşkımın onlarınkinden olan farkından, başkalığından geliyordu. Şayet fizik güzellikleriyle benim karşıma çıkmış ve boy ölçüşmek istemişlerse de hassasiyetimle boy ölçmeye cesaret gösterememişlerdi. Lakin şimdi neredeyim? Bu artık hayal olmuş, boş masal beni nerelere sürüklüyor? Hiç sevilmemiş olmak çok büyük bir zillet. Sen bizleri vahşi diyarlarda avare avare dolaşmak için terk etmiş bulunuyorsun. Nasıl, neden, daha çok sevilmek için mi bu işe atıldın? Heyhat! Halbuki sen neler kaybettiğini bile hesaplayamıyorsun. Asla duyulmayan ah ve inleyişlerle bitiyorum. Gözyaşlarım dinmiyor ve sen buna hiç aldırış etmiyorsun. Sanki bütün saray senin aşkının ateşiyle yanıyor. Halbuki sen hissizliğinle baş başa vermiş, her an biraz daha uzaklara kaçıyorsun. Ah benim sevgili Usbek'im, bir mesut olmayı bilebilseydin. yirmi bir Mart bin yedi yüz on bir Fatime'nin sarayından.